Burdur'un Bucak ilçesinde üç katlı bir evin bodrum katında yangın çıktı. Yangın itfaiye ekipleri tarafından büyümeden söndürüldü. Burdur'un Bucak ilçesinde üç katlı bir evin bodrum katında yangın çıktı. Yangın itfaiye ekipleri tarafından büyümeden söndürüldü. Edinilen bilgilere göre bugün saat sıfır iki otuz sularında Bucak Mehmet Akif Mahallesi'nde Hasan Sağır'a ait üç katlı binanın bodrum katındaki ekmeklikte yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Sağır'a ait binanın bodrum katında çıkan yangın, Bucak Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri tarafından zamanında yapılan müdahale sonucunda büyümeden söndürüldü. Yangın sonunda binada maddi hasar oluştu. Ekipler yangının çıkış sebebiyle ilgili incelemede bulundu.